İslam'da önemli bir matematikçi var mı diye sormuşsunuz siz.
Evet, ikinci, üç, üçüncü ayda bize İslam matematik atom, atomizminden bahsediyordu.
Hı.
Öyle bir şey bizim liselerde, üniversitelerimizde böyle bir şey olamazdı.
İşte demin size söylemek istedi- demin size söylemek istediğim oydu.
Efendim? Evet.
Öyle başka bir şey verilmiş ki bize eğitim hiç bilmiyoruz.
Evet, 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 evet. Evet, inanamıyordum.
Hı hı.
İşte dedim, İslam dünyasında matematikçi var mı dedi. Dedim, bir baktı böyle hayret etti bana. Bir Alman talebesi belki ki böyle bir şey soramaz ama bir Türk talebesi sordu ona onu. Dedi ki, üç dört tane matematikçi adını saydı.
Hı hı.
Havarizmi dedi, Biruni, Emile Elsen falan.
Hı.
Bunlar dünyanın en büyük matematikleriydi. Bunlardan da, da, da ne kadar var falan dedi bana. Bunu ben duyduktan sonra biraz daha konuştuk. Eve giriyordum. Aksaray'da kalırdık. Üniversitede Şarkiyat Enstitüsü Beyazıt'taydı. Üniversite kütüphanesinin içinde. Ve yolda giderken mütemadiyen İslam matematikleri varmış. Dünyanın en büyük matematikleri. Bütün gece beni rahatsız etti bu falan.
Neden? Neden rahatsız etti? Çünkü siz de muhtemelen okulda başka şeyler öğrendiniz, değil mi?
Evet tabii. Evet tamam. Evet.
Ne, mesela ne, ne öğrendiniz?
Evet. İnanamıyordum. Doğru olan nedir? Hakikaten olabilir mi dünyanın en büyük matematikleri arasında falan diye. Yani ben inanamıyordum. Çünkü dediğiniz gibi aldığım terbiye, dersler bunun tamamıyla aksini bana öğretmişti.
Yani bilimle İslamiyet e, yan yana gelmiyor.
Evet, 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 evet. Gelmez, evet. O, o evet maalesef.
Bunu öğret, öğretmişti. Bize bu öğretilmişti.
Evet, evet.
Aslında bunun tam tersini e, kanıtlayan biri oturuyor karşımda. Biraz uzattık sohbeti ama hakikaten girişi.
O kadar, o kadar yabancı bir şey değil ki.
Hı hı.
Müsaade ediniz şunu anlatayım.
Lütfen buyurun.
Adamı gördüm. <clears throat> Biz talebeyken e, orada Halk Partisi, o, devlet, her şey onların elindeydi. Onlar burs verirlerdi. Çalışkan talebelere senede onların lisesi giderdi.
Hı hı.
Onlar burs verirlerdi. Benim adım da çalışkan talebeler arasında o senenin sonunda onlara Halk Partisi'nin şeydeydi. Belki de orada mıdır ha? Ee, Ankara Caddesi diye bir şey var bilir misin?
Hı hı. Neredeki Ankara Caddesi'ni soruyorsunuz?
Şeyde valiliğin onları unuttum evet falan.
Yanlışım olmasın, hatırlayamadım.
Orada gittim. Başka talebeler vardı. Onlar biraz şey yaptılar. Onlara konuşup onlara çeklerini veriyorlardı o zaman. otuz lira burs veriyorlardı. otuz lira çok büyük bir paraydı o zaman bizim için.
Doğru.
Benim de babam öldüğü için e, maddi durumumuz da o kadar iyi değildi. Bu, bu parayı almak için ben de gittim.
Hı hı.
Bana orada adamcağız ne yapıyorsunuz falan dedi. Falan. Ben dedim şarkiyat tahsili yapıyorum falan dedi. Şarkı niye yapıyorsun orada dedim. Arapça falan öğreniyorum. Ha dedi bu bizim şeyimize aykırı. Bizim prensiplerimize falan aykırı, size bunu veremeyeceğim dedi bu sebepte.
Halk Partisi vermedi yani.
Hayır vermedi, verdim. Sonra dedim efendim ben burada büyük bir Alman oryantalist'in yanında çalışıyorum. Bana başka şeyler burada Romanoloji de yapıyorum falan. Fakat o Alman oryantalist bana dedi ki sadece Arapça öyle olmaz ya. Latince, Yunanca falan öğrenmem lazım falan. Ha, o zaman olur dedi. Hemen benim çeki imzaladı.
Arapçadan böyle bir korku değil mi? Ne kadar ilginç.
Evet, evet, evet.
O zaman İslamiyet'ten zaten korkuyu normal kabullenmek lazım.
Hmm. Böyle bir şey vardı. Çok karanlık bir gün e, devre vardı. Hmm. Maalesef işte onu halbuki bugün öğrendiğim İslam neler getirmiş beşeriyete.